Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere formu bozulmuş olan sukulentlerle ilgili bilgi verip aslında olması gereken formları gösterip ve nasıl onu doğal hallerine getirebileceğimiz hakkında uygulamalı olarak işlem yapacağız. Bu gördüğünüz sukulentimiz ışığın yeterli olmadığı bir ortamda kaldığı için boyu bu şekilde uzadı. Aslında olması gereken form bu. Yaprak aralıkları çok sıkışık. İkisi aynı tür. Bu ışıkta yetişmiş, bu ışığın yeterli olmadığı bir yerde gelişmiş bir sukulent. Aslında çok aşırı derecede ışıksız bir yerde değildi. Daha ışıksız bir yerde olduğu zaman daha da boyu incelip uzuyor. Bu sıkıntı çoğu kişide oluyor. Sürekli mesaj alıyorum aynı konu hakkında. Söylüyorum aslında ama görsel olarak bunu tekrar anlatırsam sorunun çözüleceğini düşündüm. Şimdi buna yapacağımız işlemlere hemen başlamak istiyorum. Öncelikle tepeyi çelik olarak ayırıyorum. Bu halde diktikten sonra daha geniş geniş büyüyecektir. Bulunduğu yerdeki ışık yeterli olduğu için. Buradaki gereksiz uzunlukları da alıyorum arkadaşlar. Üzerindeki yaprakları alıp onları yapraktan çoğaltma yapacağım. Uzun zamandır sulama yaptıkça toprağı köklerin de büyümesiyle sertleşmiştir. Toprağın hava alması ve yeni köklerin daha rahat gelişebilmesi, ayrıca ölmüş olan kökleri temizleyebilmemiz için saksıyı boşaltalım ve yeniden sukulentlerimize daha mutlu olabilecekleri bir ortam hazırlayalım. Saksıyı da yıkayıp temizleyip ondan sonra devam edelim. Pırıl pırıl olan saksımıza artık sukulentlerimizi dikip son halini verebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bu ayırdığımız çelikleri tarçına batırdıktan sonra hemen alt tarafına yerleştiriyoruz. İşlemimiz bu haliyle son şeklini aldı. Öncelikle yapraktan çoğaltılmasının çok kolay olduğu bir tür. Bazı yapraklar bir haftada bebek oluşturabiliyor. Bazı yapraklar bir ay, bazen 2 ay. Mevsime göre tabii ki değişiyor, sıcaklığa göre de değişiyor. Fakat en erken bebek oluşturan türlerden bir tanesi bu. Şimdi bu gördüğünüz yapraklar kırılıp saksının dibine düşen yapraklar. İyice netlesin. Bu iki yaprakta gördüğünüz gibi bebek ve kökler oluşmuş. Bu ortadaki yaprak ise şöyle görebiliyor musunuz? Ortası şişmiş. Bu kökleri çıkarmaya hazır olduğu anlamına geliyor.
Bunları isterseniz anaç bitkinin altına koyabilirsiniz. Toprağa hafif denk gelecek şekilde. İsterseniz de farklı bir yerde toprağın üzerine yatırıp köklendirmesini devam edebilirsiniz. Yapraktan çoğaltma işleminde yaprağınız şu aşamaya gelince, yani kök oluşturup bebeğini oluşturduktan sonra sulama yapmaya başlayabilirsiniz. Bu zamana kadar sulama yapmanıza gerek yok. Çünkü yaprak halihazırdaki içindeki suyu kullanarak zaten bebeğini oluşturmaya başlıyor. Kök atmaya başladıktan sonra zaten az çok suya ihtiyacı olduğunu size belli etmeye çalışıyor. Boy uzatmasının sebebini bütün ayrıntılarını vererek tekrar anlatıyorum. Bulunduğu ortamda ışık yeterli gelmiyor ve esintiye ihtiyacı var. Bunlara sahip olmayan bir ortamda ise boyunu uzatarak bir güneş arayışı çabası içine giriyor. Yani özellikle güneşi seven türler gölge sevenlere göre daha hızlı boy uzatıyor. Sürekli sorular geliyor. Sukulentimin boyu uzuyor. Neden? Ne yapmalıyım? Sürekli aynı sorunu yaşıyorum. Eğer yaptığınız hatayı düzeltmezseniz hata yapmaya devam etmiş olursunuz. Düzeltmek için bir değişiklik şart. Bu değişiklik açık havada ve güneşte olması olacaktır. Gölge seven türler yine açık havada ama gölgede olmalıdır. Olması gereken formu tekrar göstereyim. Eğer sukulentinizin yaprak aralıkları çok fazlaysa, fazlalaşmaya başladıysa, çok fazlaysa değil. Çünkü aldığınız yerde ışık zaten yeterli olduğundan dolayı normaldir formu. Ama gitgide sizde bozulmaya başlar. Bakın, alt tarafta gördüğünüz gibi sıkışık yapraklar ama sonradan incelmiş çünkü ışık yetmemiş. Sizde durum aynı olacaktır. Eğer evin içinde tutmaya çalışırsanız veya balkonunuzda yeterli ışık olmayan bir konumda tutarsanız boyu uzamaya gidecektir. Bunu çözmenin tek yöntemi kafa çeliği alıp dikerek formunu hızlıca toparlanmasını sağlamaktır. Çünkü yaprak aralarından bebek oluşturmaya başlayacak. İsterseniz bu yöntemi uygulayabilirsiniz, isterseniz direkt güneş ışığına alabilirsiniz. Ama bu biraz tuhaf görünmesini sağlayacaktır. Çünkü yaprak aralıkları fazla olduğu için birden normale dönmesi garip bir görüntü sağlayabilir.
Bu çelikleri yeni ayırdım ve direkt toprağa diktim. Toprağımın tamamen kuru olduğunu da göz önünde bulunduruyorum. Yara bölgesini dışarıda kurutmadığım için 3 gün sonra sulama yapacağım. Sulama yaparken bol su ile suluyoruz. Bunu herhangi bir ölçü veremiyorum ama çünkü her bölgede, her ilde sıcaklıklar farklı olduğu için kendi bölgenize göre toprağınız tamamen kurudukça sulamasını yapacaksınız. Sulama hakkında da söylemem gerekenler bu kadar. Şöyle ismini de hemen kenarına takalım. Bir arkadaşımız yorumlarda söylememi istemiş. Unutmadığım sürece bunu da ekleyeceğim videolara. Pachyveria diye okunuyor bildiğim kadarıyla. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bütün vermem gereken bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar bölümünden bana bildirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.